Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda çeşitli oyunlar oynayacağız. LoL olsun, hepiniz biliyorsunuzdur zaten. CS2 olsun. Şunu oynamayız. Bunu oynayabiliriz. Ama daha önemlisi, çoğu kişinin bilmediği bir oyunu ben size göstereceğim. Global Mu'yu bilenler bilir. Bu onun yeni sürümü. Yani Global Mu sıkıntılı bir süreç yaşamış. Farklı bir firmaya geçmiş. Bu firma da güzel yapmıştır herhalde. Geçen gün Steam'de gördüm bu oyunu. Şuraya yazalım. Mu Legend EVO. 2024 yılında çıkmış yani güncel versiyonu. Yakın bir gelecekte gelecek yazıyor ama o yakın bir gelecek ne zaman bilmiyoruz tabii. Bir iki senede de gelebilir. Oyun Steam'e gelince Steam'e geçeceğim. Oynayan varsa birlikte de oynayabiliriz. Bu arada kalbim gibi hesabım da tertemiz. Ben size oyunu tanıtayım, bir giriş yapalım. Oyuna girmek için şu uygulamayı indirmeniz lazım. Fun diye. Daha sonra güncelleme atıyor. Daha sonrasında server seçerek oyuna girebiliyorsunuz. Ben Avrupa serverında oynuyorum. En azından bir şeyler öğrenebiliriz. Şimdi burada bir durduralım. Devam ediyoruz. Dediğim gibi ben bir süre oynadım, 2-3 gün. 57 levele kadar kastım. Kolay kasılıyor arkadaşlar. Zaten oyunda player çok yok herhalde anladığım kadarıyla. Yani oyun görev mantığı üzerine kurulu şu an için. Bir saniye, sesi biraz kısmam lazım. Tamamdır. Dediğim gibi oyunda level kasma mantığı haritaları açarak görevler üzerinden ilerliyorsunuz. Mesela şuraya gitmemizi istiyor. Gidelim.
Yani kolay level kasılıyor arkadaşlar. Şu sağ tıkla yapıyorum. Yani bu oyunu severseniz dediğim gibi bir level başlayıp öğretici tarzda da bir video yapabiliriz. Sadece şu an ön gösterim. Yani görselleri iyi ama biraz ping var herhalde. İnternetten dolayı. Yani Knight Online'ı herhalde çoğu kişi bilir. Bu da o tarzda bir oyun. Hatta yabancıların Knight Online'ı bu oyundu bir zamanlar. Öyle diyebilirim. Oyun zaten size ilerledikçe bazı kutular açtırıyor. İşte kıyafetler benim full bu kutulardan gelme mesela. Ekstra üstümde belki bir yüzük vardır. Şu an için güzel diye nitelendirebileceğim. Oyunun iyi yanlarından biri şöyle kutular çıkıyor. Bunları kırdığınız zaman iyi bir item atabiliyor. 70 zen harcayarak da ikinci bir defa kırabiliyorsunuz. Yani 3 kere bunu tekrarlayabilirsiniz. Yani bir şey çıkmadı herhalde. Bilmiyorum. İyi bir şey değil herhalde. Ya dediğim gibi ben bu oyunu 15 yıl olmuştur herhalde. 15 yıl önce oynamıştım. Yani şu kanatı biz takmak için, bu gerçi oyunun verdiği 2-3 ay item toplamıştık, bir şeyler yapmıştık ve çözememiştik. Ya ben bu oyunda şöyle ilerliyorum. Yani yeni başlar gibi olduğum için çoğu zaman ChatGPT'ye soruyorum. Hani şunlardan hangisini açayım? Neyi vereyim? En iyi build hangisi?
We provide the Nobility Alliance with horses and carriages. It's their job to load the horses onto the carriages and take them north.
Ya oyunda girerken onu da gösteririm daha sonra. 6-7 tane class var. Ben Dark Mage'i seçtim. Yani bildiğimiz mage, büyücü.
Oyunda böyle çeşitli görevler alıyorsunuz. Bunları yaparak devamlı bir ilerliyorsunuz. Kutuları otomatik kendisi topluyor. Oyunda craft mantığı da var. Yani belli bir levelden sonra demirci vesaire, bilmiyorum hani kaç tane seçenek var. Bunların arasından bir tanesini seçiyorsunuz veya bir iki tanesini, tam bilmiyorum. O şekilde onu kasıyorsunuz. Yani dediğim gibi bu Steam'e geldiği zaman ben Steam'den devam edeceğim. Şu an sadece öyle ön gösterim olsun diye, tecrübe olsun diye, biraz da tabii nostalji. Görseller bayağı iyi arkadaşlar. Yani
Please don't kill me. The gate just.
şu Knight'ı bırakın artık. <laughs>
You are the
Ben de yıllarca Knight Online oynayan birisiydim.
That's
Ama artık yeter. Adamlar her ay sizden para alıyor bir şekilde. Zararı oluyor yani Knight.
Cannot use this.
Ya bir de Knight Online'da şöyle bir şey var. Oyun oynadığın zaman başka oyun oynayasınız da gelmez. Diğer hiçbirini bilmezsiniz yani. En azından birkaç tane deneyin. Yani oyun gördüğünüz gibi gayet akıcı. Bu şekilde görev yaparak ilerliyorsunuz. Bilmiyorum. Yani ben 58 level oldum. 58 leveldir. Aynı şekilde takılıyorum.
The wrong path.
The leader of the detachment
Oyunda dungeonlar var. Şu Rift diyorlar. İsterseniz oraya bir gidelim. Onu da anlatayım. Sonra videomuzu bitirelim. Bu tarz boss'a benzeyen yaratıklar var. Dungeon'da özellikle göreceksiniz. Çok gold veren yaratık var. Onu bulup kesmeniz lazım. Bu arada skill setleri şöyle. Yani F8'e kadar dizebiliyorsunuz. Şöyle diyeyim. Yani şurayı açtığınız zaman şurası herhalde master skill'leri diye geçiyor. Şu Nova zaten adamları bitiriyor. Şunlarda da değişim yapabiliyorsunuz. K'ya basın. Oyunun mantığı şu. Şu skill'i mesela seviye 1 görevi. Bunu kullandıkça bunun seviyesi düşüyor. Şöyle boşluklar açılıyor. Buralara da şöyle işinize yarayan, dediğim gibi ChatGPT sağ olsun bunları bize söylemesi. Hani asas çara STR vereceğiz gibi bir durumu olabilirdi yani bu oyunda da. İşte int veren vardı zamanında Knight'tan az çok biliyorum. Şimdi dungeon'lara günde 5 defa girebiliyorsunuz. Biz şöyle full'e çekip bir girelim bakalım. Onun sevmediğim yanı F1 F2 geçişleri, yani Shift'e basmam lazım. O biraz zor oluyor. Zaten bu sayfada skill kullandığınız zaman bu dolmadan F2'ye geçemiyorsunuz. Yani oyunun kötü yanlarından birisi bence o. Şuydu herhalde o size dediğim çok gold veren yaratık. Yani bir şey verdi, tek attırıyor mesela yaratıklarını.
Gördüğünüz gibi seri bir şekilde dungeon yapıyoruz. Şöyle paraları toplayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani oyun fena değil. O özellik bitti. Bu oyunda bir klana girmeniz önemli. Ekstra özellik veriyor. Yani başlarsanız direkt şuradan mıydı? Yok. G miydi? İşte bu tuşlardan <laughs> bir tanesine basın. Oradan klana girebiliyorsunuz. Adama istek attığınız zaman çoğu kabul eder zaten. O sesi duydunuz mu bilmiyorum. Şu mesela güzel bir item. Böyle önemli itemler düştüğü zaman oyun sizi uyarıyor. Şu item. Arton'a basmaya yarıyormuş sanırım. Gördüğünüz gibi premiumum yok. Bayağı slotlar geniş. Yani diğer oyunlar gibi para ver de şey aç demiyor. Bu boss'u buranın. Şuradan bir kart seçiyorsunuz. Hadi iyi bir şey gelsin. Kötü bir şey geldi arkadaşlar. Şu da en iyisi şuydu herhalde. Yani dediğim gibi bu şekilde level kasıyorsunuz oyunda. Şurada XP var. Burada zaten Rift'e hatta ben bir daha gireceğim. Bakalım bu sefer ne çıkacak.
Dediğim gibi ben oynayalı bayağı oldu bu oyunu. Zaten o zaman da tam bilmiyorduk ve internette de hani çok bilgi yoktu oyunla alakalı. Şimdi en azından ChatGPT sağ olsun çoğu şeyi düzgün bir şekilde yapabiliyorsunuz yani. Yani eskiden olsa gerçekten insan yeni oyuna başlamak istemiyordu. Ne yapacağız? Neye vereceğiz? Nasıl level kasacağız? Bunlar hep bir dertti. Hangi karakteri seçeceğiz? Nasıl? Dediğim gibi hepsini ChatGPT'den artık öğrenebilirsiniz. Tavsiyem en azından bir deneyin. Yani 1-2 saat oynayın. Sarmazsa oynamazsınız. Yani oyun parası da kolay kasılıyor gibi geldi bana da, bilmiyorum tabii. İtemler, itemlar ne kadar pahalı. Nedir ne değildir bilmiyorum. Yani şöyle seviye atladıkça mesela 60 levelde şunu açabileceğiz. Bunları oyun veriyor size. Şunlar değerli arkadaşlar. Bunlarla silahlara artı falan basılıyor. Şunlar değerli. Bildiğim kadarıyla size göstermeye çalışırım. Şimdi boss'a gidiyoruz.
Yani oyunları seri yapmayı düşünüyorum. Mesela bu beğenilirse biraz bundan devam ederiz. LoL oynayan kitle çoksa onlara yönelik de bir şeyler yaparız. CS'yi beceremiyorum çok. Onu da deneriz. Rank atarız. Bazı bosslar bu şekilde. Değişik özellikleri var. Yani bu da iyidir. Şimdi oyunda iki tane para birimi var. Şu Magic Gem diye geçiyor. Yani Magic Gem ne işe yarıyor? Mesela şunu açmak için 392 istiyor. Şöyle yaptığınız zaman her şeyi çift varsa tekliyor. Onun harici şu oyunun parası. O mesela fazla para veren yaratığı bu şeyde bulamadık. Ya oyunda tabi bosslar falan var. Şu an çoğunu bilmiyorum. Bazen önüme çıkıyor, güzel paralar atıyor. Bakalım buradan ışınlanalım. Şimdi haritada şu şekilde seyahat ediyorsunuz. Çok uzak mesela ya. Şöyle binek falan da var oyunda. Çıkartayım en azından görüntü olsun. Portalı açtığınız zaman buraya hiç gitmedim. Bir gidelim. <laughs> Burada çöp itemleri ne bozabiliyorsunuz. İşte silahınızı tamir edebilirsiniz. Üstünüzde değerli bir şey varsa postada bir şey yok. Onu koyabilirsiniz. Şöyle M'ye bastığınız zaman zaten gösteriyor. Şurada kasa. Şuraya bir gidelim isterseniz. Şu ticaret mi acaba? 65 levelde açılıyormuş. Bir şey alıp satma.
Come in and take a look.
Şuradan <clears throat> itemleri bozabilirsiniz. Şöyle bir bakalım.
Bunu mu bozacağım ben? Bunu ben niye elime takmamışım? Neyse. Yok, o diğeriymiş. Şu şekilde dediğiniz zaman size işinize yarayacak elementler veriyor. Bunları da şu şekilde kasaya atarsanız. Oyunun ticari sistemini dediğim gibi tam olarak şu an bilmiyorum.
Well, I told you, your secret's safe with me.
Şöyle yükleyelim bunları buraya. Önemli gördüklerimizi atalım. Daha sonra şu anladığım kadarıyla çarlar arası kasanız. Şu da sadece bu çara özgü kasa. Şöyle yapalım. Bunu da şöyle yaptım. Şu an en değerli taşlar şunlar. Jewel of Blessing, Mayegenler. Şunlar daha çok bir şey craftlarken kullanabileceğiniz şeyler herhalde. Şöyle kutular çıkıyor oyunda. Tıkladığınız zaman ödül veriyor size. F10'dan da burada şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi craft kısmı var. Bakın. Buna bakacağım daha sonra. Hatta birlikte bakarız. K'da dediğim gibi skill'ler açılıyor. Şöyle genel bakalım. Z'de yani en mantıklı build şu an buymuş. Şu dördünü tabi bu PvP'de falan değişir. PvP'de belki şuna verebiliriz. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani şimdilik bu kadar. Parti mi atıyor mu? Şöyle itemlerini de görebiliyoruz adamın. 92 levelmiş.
Neyse şimdilik bu oyunda bu kadar. Burada bırakalım. Daha sonra devam ederiz.